Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şu andaki konuşmamızda da aynı şekilde İslam'ın gelişinden evvel bölgenin durumu ile ilgili olarak bir değerlendirme yapmaya ve bu konuda burada yaşayan toplumlar ve kurulan devletlerle ilgili kısa bilgiler vermeye çalışacağız. Alabildiğine kısa bilgiler olarak bunları aktarırken şunları ifade etmemiz mümkündür. Her şeyden evvel bildiğimiz gibi bu bölgede Sami ırkı yaşamaktadır. Ee, Sami ırkının özellikle Mezopotamya ve Ön Asya ile e, bugünkü e, Küçük Asya dediğimiz Anadolu bölgesinde yaşayan ırkların olduğunu ifade etmemiz mümkün. Özellikle tabi Sami ırk içerisinde e, Arabiler yani Araplar e, Hazreti Peygamber'in soyu olduğu için onların kurmuş oldukları devletler ve e, onların e, durumlarından kısmen bahsetmeye çalışacağız. Ama genel olarak Sami ırkın e, ilk başlangıcı olarak ifade edebileceğimiz Sami kavimler arasında e, Sümerler, Akatlar ve Babillerdir. Sümerlerin genellikle bizim tarih kitaplarımızda yazıyı icat ettiklerinden söz edilir ki milattan önce beş bin yılında yazıyı icat ettikleri söylenir. Bu son derece yanlış ve basit bir bilgidir. Yazı Samilerle, Sümerlerle başlamamıştır. Yazı Hazreti Adem'le birlikte başlamıştır. Cenab-ı Allah Hazreti Adem'e ve allemehul esma ayetiyle çok sabit bir şekilde Cenab-ı Allah ona isimleri öğretmiştir ve ona suhuf indirmiştir. Suhuf yani sahifeler demektir. Sahifeler olduğuna göre bu sahifeler üzerinde yazı var demektir. Ve dolayısıyla da Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam ile birlikte insanoğluna yazı yazmayı öğretmiş ve yazı ilk insandan beri vardır. Ee, Sümerlerin kullandığı yazı çeşidi e, çivi yazısıdır diye ifade edilen yazıdır ki bu çok çok sonraları olan bir yazı olduğunu ifade etmemiz mümkündür. Aynı şekilde bu bölgede yaşayan e, kavimlerden birisi Akatlardır. E, Sümerlerin içinden e, çıkmıştır. Mezopotamya bölgesinde hakim olan bir e, krallık kurmuştur ve bunların ardından da Babiller geliyor. Babil Mezopotamya ve özellikle bugünkü Irak bölgesinde büyük bir medeniyet oluşturduklarını ifade etmemiz mümkündür. Bunların özellikle yaptıkları saraylar, bahçeler, Dicle'nin kenarında kurdukları köşkler ve yaptıkları imarlar ki Hammurabi'nin kanunları, bunun yanında ikinci Babil Krallığı'nın ulaşmış olduğu medeniyet gerçekten önemli medeniyetlerden birisi olarak sayılır. Bunların yanında Samilerin demin ifade ettiğimiz gibi bizi ilgilendiren, yani Hazreti Peygamber'in soyundan bahsedeceğimize göre onun soyu olan Araplara gelince de çok kısa bir şekilde onu ifade etmeye çalışalım. Ee, Araplar, Arap, Arabi veya El-Arab şeklinde ifade edilen bir kavim olarak karşımıza çıkıyor ki bunlar bu bölgede yaşayan kavimlerdir. Yani bugün e, Arap Yarımadası dediğimiz e, veya Arabistan bölgesi olarak ifade edilen Basra Körfezi'nden Suriye'nin güneyine kadar olan kısımda yaşamış olan e, kavimlerdir. Bunlar üç ayrı e, isimle isimlendirilir. Birincisi Arab-ı Baide, yani tarih içerisinde e, yaşamış fakat yok olmuş olan kavimler. Muhtemelen bunlar Hazreti Hud aleyhisselam ile Salih aleyhisselamın geldiği kavimlerdir. Ee, Semud kavmi ile Ad kavmi Arap kavimlerdir ve bunlar e, peygamberlerine itaat etmediklerinden dolayı e, ne yazık ki e, isyanları sebebiyle Cenab-ı Allah tarafından bunlar helak edilmiştir. Ad kavmi ile Semud kavmi Arab-ı Baide'den, yani yok olmuş olan kavimlerden e, kabul edilmektedir. Özellikle tabi bunlar üzerinde uzun uzun durmamıza gerek yok. Kur'an-ı Kerim Hud aleyhisselam ile Salih aleyhisselamın kavminden birçok surede bahsetmiş bulunmaktadır ki bunlarla ilgili olarak da kaynaklarda alabildiğine bilgiler mevcuttur. Bunların son dönem devamı olan, yani helak olmalarına rağmen onların neslinden kısmen gelmiş olan Tasım ve Cedis kabileleri vardır. Bunlar Arab-ı Baide, yani sonları gelmiş olan, sonlanmış olan Araplardır. Arab-ı Aribe'ye gelince bunlar ise Arap, asıl Arapları oluşturan kesimdir. Yani eğer bir soy itibariyle değerlendirecek olursak bunlar Yemen ve Hicaz bölgesinde yaşamış olan kabilelerden ibarettir. Arab-ı Aribe. Arab-ı Aribe özellikle bu Biraz sonra ifade edeceğimiz Arapların kurmuş oldukları önemli büyük devletleri kuran bir kesimdir. En eski Araplar ve asıl Araplar anlamına gelmektedir ki bunların diğer adı Kahtani Araplarıdır. Bir de Arab-ı Muarrebe veya Arab-ı Müstarebe adıyla anılan bir kavim, daha doğrusu bir grup vardır ki bunlar da Araplaşmış olan kitle diye ifade edilir. Genellikle bunlar da Adnanilerdir. Yani Hazreti Peygamber'in e, soyunun geldiği e, kesimdir. Neden Arab-ı Müstarebe yani Araplaşmış Araplar denmiştir? Çünkü Arab-ı Aribe'den, asıl Araplardan olan Cürhüm kabileleri e, güneyden kuzeye doğru gelirken ve burada yerleşmek üzere yer ararken, e, daha doğrusu suyun olduğu bir bölgeyi ararken çölü kat ederek geldiklerinde bakıyorlar ki bir noktaya geldiklerinde havada kuşlar uçuşuyor ve kuşların olduğu bölgede mutlaka su vardır diye düşünerek onları takip ediyorlar ve Mekke'de indiklerini görüyorlar. Mekke'de o günlerde Hazreti İbrahim oğlu İsmail ile hanımı Hacer'i oraya bırakmış. Cenab-ı Allah onların yaşaması için orada zemzem suyunu çıkarmış. Zemzem suyuyla, suyuyla ilgili burada ayrıntılı bilgiler vermişiz ama buna burada gerek görmüyorum. Merak edenler çok rahatlıkla zemzem hakkında bilgi bulabilirler. Zemzem suyunun orada çıkmış olmasından dolayı sadece bir anne ve bebeği bulunuyor. Cürhümiler buraya geldiklerinde Hazreti Hacer'den buraya yerleşmeyi talep ediyorlar. Yani yerleşme izni istiyorlar. Onlar da gayet tabii ki tek başlarına kalmaktansa birilerinin gelip burada onlarla birlikte yaşamasını uygun görüyorlar. Ve Hazreti İsmail büyüyünce Cürhümilerden bir kız ile evleniyor. Hazreti İsmail'in neslinden gelenler, Hazreti İsmail İbrani'dir. Yani İbrahim'in soyundan gelmektedir. Ve dolayısıyla e, Hazreti İbrahim'in evladı ile e, Kahtani Araplarından Cürhümilerin e, bir kızından doğan kitleye Müstarep Araplar, yani Arap-ı Müstarebe adı verilmiştir ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yirmi dördüncü göbekten olan dedesi Adnan bu Hazreti İsmail'in soyundan gelmektedir. Bu konuda kaynak kitaplarda secereler verilmektedir. Hazreti Peygamber'den Adnan'a kadar olan yirmi dört boy, yirmi dört dede veya baba e, nesil sayılırken Hazreti Peygamber bunların sahih olduğunu söylüyor.
Adnan'dan İsmail'e kadar olan isimler de sayılmaktadır. Bir şecere daha çıkarılmaktadır. Hazreti Peygamber bunlar şüphelidir diyor. Yani çok kesin değildir. Şimdi hepimiz bildiğimiz dedelerimizden belki yedi, sekiz, on göbek, on bir göbek sayabiliyoruz. Ama onun ötesine gitmemiz mümkün değil. Ee, belki zamanında yazılmış olan belgeler varsa bu mümkün. Ama yazılı bir şecere olmayınca e, bunun şüpheli olduğuna e, hükmedebiliriz. Hazreti Peygamber de diyor ki benden Adnan'a kadar olan şecere doğrudur. Adnan'dan İsmail'e kadar olan şecere şüphelidir. İsmail'den yani İbrahim Aleyhisselam'dan Hazreti Adem'e kadar olan söylenen şecereler ise uydurmadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İbrahim'in sadece İbrahim, İshak ve İsmail var, Yakup var ve Yusuf var. Onun dışında bir isim Kur'an-ı Kerim'de zikretmiyor. Resulullah da bunları zikretmemiştir. Şimdi bu şekilde bu e, Arapları da Arab-ı Baide, Arab-ı Aribe ve Arab-ı Müstarebe diye ifade ettikten sonra e, Arapların bu bölgede tarihte kurmuş olduğu devletlerden de çok kısa bir şekilde e, anlatmaya çalışalım. Main Devleti. Main Devleti e, genellikle e, milattan evvel e, bazı kaynaklara göre iki bin yılından, bazı kaynaklara göre üç bin yılından e, başlamaktadır. Yani milattan evvel üç bin yılından başlayıp gelmektedir. Bazı kaynaklara göre de bin üç yüzden altı yüz otuz yılına kadar e, sürdüğüne dair bazı bilgiler vardır ki bunlar da çok kesin olmamakla birlikte sadece son dönemlerde Yemen'de yapılan kazılar, arkeolojik kazılar sonucunda elde edilen bazı tabletler vardır. Bu tabletlerdeki bilgilere dayalı olarak bu devletin Yemen ve çevresinde kurulduğu, güçlü bir devlet olduğu ifade edilmektedir. İkinci devlet Sebe devletidir. Malum Kur'an-ı Kerim'de Sebe suresi diye bir sure bulunmaktadır. Bu e, İslam alimleri tarafından Sebe bir kavim ismi midir, bir bölge ismi midir diye hep e, konuşulmuş ve tartışılmıştır. Bu bir e, kavim ismi ise bu kavmin ismi devlete verilmiş olabilir. Aynen mesela hani Osmanlılar gibi e, Osman Gazi'nin neslinden gelenlerin kurmuş olduğu devletle Osmanlı Devleti e, adı verilmiştir. Bu da aynı şekilde muhtemelen ismi Sebe olan bir kimsenin neslinden gelenlerin kurmuş olduğu devlet yine milattan evvel dokuz yüz elli yıllarından başlayarak yüz on beş yılına kadar devam etmiştir. Şimdi Sebe devleti genellikle Hazreti Süleyman kıssası Kur'an-ı Kerim'de anlatılırken Sebe melikesiyle e, irtibatlandığını, ona mektup yazdığını ve onu İslam'a, imana, tevhid inancına davet ettiğini görüyoruz ki bu e, kraliçe Müslüman olmuştur. Ama e, maalesef e, bizim e, kaynaklarımızda, bazı tefsir kitaplarında e, bunun isminin Belkıs olduğu yazılmaktadır ki son derece yanlış. Sebe kraliçeleri arasında Belkıs diye bir isim yok. Muhtemelen bunu biz burada izah etmeye çalıştık e, kitapta. E, Sebe kraliçesi Hazreti Süleyman ile görüşmüştür. Bu görüşme sırasında e, onun e, isminden bahsetmemektedir. Kur'an-ı Kerim onun ismini zikretmiyor. Dolayısıyla müfessirler böyle bir isim e, veya işte kaynaklar, siyer kaynakları, İslam tarihi kaynakları Belkıs diye bir isim e, söylerken muhtemelen bu ya Himyeri devletindeki bir kraliçeden veya çevredeki küçük kabilelerden bir e, kabile reisi bir kadının isminin Belkıs olmasından dolayı bunu getirip e, e, Sebe kraliçesinin ismine yamamışlardır ki son derece e, yanlış bir bilgidir, doğru bir bilgi değildir. Dolayısıyla da e, Sebe kraliçesi e, ile Hazreti Süleyman'ın şeyi var, irtibatı var. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de uzun uzun olay anlatılmıştır. E, ama e, Belkıs değildir. Sonra kurulan Himyeri devleti vardır. Arapların kurmuş olduğu devlet. Bu da milattan evvel yüz on beş yılından başlayarak milattan sonra Hazreti Peygamber dönemine yakın bir döneme kadar beş yüz yirmi beş yılına kadar devam eden bir devlettir ki bu arada Yemenliler buraya hakim oluyor. Arkasından bunların e, Hristiyan dinini kabul etmelerinden dolayı e, oradaki hükümdarlar tarafından cezalandırılıyor. Kur'an-ı Kerim'deki Ashab-ül Uhdud e, kıssası, e, yani Buruç suresinde anlatılan olay, e, bu e, Yemen bölgesindeki Hazreti İsa'nın tevhid inancına bağlı olan kimselerin cezalandırıldığına dair bir bilgidir. E, bunlar genellikle Güney Arabistan'da kurulan devletler idi. Kuzey Arabistan'da kurulan Arap devletlerine gelince Irak'ta kurulan devletler var ve Suriye'deki devletler var. Suriye'de kurulan devletler Nabati e, devleti, bunun yanında Tedmur yani Palmiralılar, bugünkü Ürdün ve çevresinde kurulan e, devlet. Bunlar Arap kökenli devletler ve Hira'da Benu Lahm yani e, Yemen'de Seylül Arim meydana geldikten sonra büyük sel felaketlerinin gelmesinden sonra Yemen'den çıkıp Kuzeye doğru göç eden e, kitlelerden birisi bu e, Hira'ya yerleşen Lahm oğullarıdır. Benu Lahm'dir. Bunlar da bu bölgede büyük bir medeniyet oluşturmuşlar. Ee, uzun yıllar burada hüküm sürmüşlerdir. E, milattan önceki dönemden başlayarak milattan sonra Hazreti Peygamber dönemine yakın bir zamana kadar bunlar devam etmiş. Ta Hazreti Ebu Bekir burayı fethedinceye kadar kısmen e, bunların hakimiyetleri sürmüştür. E, Hire, e, Bağ, bugünkü Bağdat'ın e, varoşlarında, eski bölgelerinde, tabi Bağdat yok o zaman, Bağdat daha sonra kuruluyor. E, bu buralarda iyi bir medeniyet kurmuşlardı. Mesela Havarnak Sarayı e, dünyanın önemli eserlerinden birisi olarak sayılır. Bu şehirde e, kurulmuştur. Hire'de kurulmuş bir şehirdir. Yine güneyde Kinde Devleti vardır. E, Kinde Devleti de Arapların kurmuş olduğu bir devlet ve bir de Kuzey Suriye'de kurulan Gassani devleti vardır. Gassaniler bugünkü Suriye bölgesinde yerleşmişlerdir. Suriye'de yerleşen bu e, Arap kabileleri Bizans ile son derece yakın ilişkiler içerisinde olunca Hristiyanlığı kabul etmiştir. Ve bugün Suriye'de ve Filistin'de, Lübnan'da bulunan Hristiyanlar Gassanilerin soyundan gelen Arap Hristiyanlardır. Aynı şekilde bunlar sadece o bölgede değil, yani Suriye'nin kuzeyinde bugünkü Adıyaman'da, Mardin'de ve Diyarbakır'da yaşayan e, Hristiyan Araplar vardır. Bu Hristiyan Araplar da Gassanilerin bir devamı mahiyetinde olduğunu söylememiz mümkündür. Bir kısım da Süryani Hristiyanları vardır. Süryani asıllı olup da e, Hristiyan olanlar var. Arap asıllı olan Hristiyanlar vardır. Bunlar yine Gassanilerin e, devamı olan e, gruplardır. Yine özellikle bu dönemde e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerini İslam'a davet ettiği bir grupturlar. Fakat bunlarla ilgili olarak siyer kısmında yeri gelince e, Mute Savaşı'nı anlatırken bundan bahsedeceğiz. Gassanilerle olan ilişkiler. Son olarak bu konuyla ilgili şunu söyleyelim. E, Selül Arim sel felaketinden sonra Suriye'ye gelip yerleşen Araplar Hristiyan olmuştur. Irak bölgesine yerleşenler İran Sasani İmparatorluğu'nun hakimiyetinde kaldıkları için bunlar da Mecusi dinini kabul etmişlerdir İslam gelinceye kadar. İslam gelince bunların büyük bir kısmı, Irak'takilerin hemen hemen hepsi, Suriye'dekilerin de büyük bir ekseriyeti İslam'a girmişlerdir ve Özellikle de Hazreti Ömer devrinde İslam'a giren bir büyük bir kitle daha vardır ki bunlar da Benu Hilal'dir. Hilal oğulları bugünkü Mardin, Tillo, Siirt ve çevresinde yaşayan bir kitledir. Bunlarla Gassanilerle birlikte buraya gelip yerleşmişlerdir. Ama devlet kurmamış, Bizans'ın hakimiyetine kalmayı tercih etmişlerdir. Ve Bizans hakimiyetinde kalırken de dillerini ve geleneklerini korumuşlardır. Gerek e, giysi olarak e, geleneklerini korumuşlar. Bir de bunun yanında da Arapçayı korumuşlardı Hristiyan olmalarına rağmen. Hazreti Ömer devrinde e, buraya Müslümanlar Halid bin Velid, Ebu Musa el-Eş'ari, İyad bin Gan başkanlığında, komutası altında buraya gelip buraları fethedince karşılarındaki düşmanın kendilerinin dilini kullandığını, Arap olduklarını, aynı onlar gibi giyindiklerini görünce Hilal oğulları e, bugünkü e, dediğimiz gibi Mardin, Tillo ve e, Siirt çevresinde, özellikle Mardin'in e, Umariyan diye dediğimiz e, bölgesinde, yani Hazreti Ömer zamanında fethedilmiş topraklar anlamında Umariyan bölgesinde yaşayan Hilal oğulları Arap kökenli kabilelerdir ve bunlar da Hazreti Ömer zamanında İslam'a girmişlerdir. Hala Müslümanlığını koruyan, Arapçayı hala muhafaza eden, o günden beri gelen kitlelerdir. Bunlarla bu şekilde İslam öncesinde Arap toplumları hakkındaki bilgileri de burada bitirmiş olalım. Bundan sonra cahiliye devriyle ilgili dönemi anlatmaya çalışacağız. Hoşça kalın.